Merhaba arkadaşlar, ben arcasios. Bugün baştan anladığınız üzere Mage Punk Spectre aldım videosuyla beraberiz. Sihirpunk Spectre aldım. Şu an elimde Ghost var. <laughs> İlk round olduğu için. Hemen hop zınk oyuna geçelim. Buraya gelirse bir flash pick atarım. Evet, yine haritadan gördüm, A'da hepsi.
Spike'ta kalan son oyuncu. İş tamam.
Ah be ya. Adam direkt üstüme koştu. Hiç beklemezdim. Bekleyecek sandım ki adam bela atıyormuş.
Bitmiş.
Bela atıyorsa bekle. Koşarmış. Bela atacağını bilseydim hiç çıkarmazdım elimden. Böyle çeksem mi ki? Çekeyim zaten diğer roundda da. Evet.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oy, bu skin ne böyle ya? Fena bir şey. Saat giriyorlar. Şurada bir deneyeceğim pusmayı. Pek başarılı olacağımı sanmıyorum.
Geriye bak. Spike B'de düştü.
2 kill aldım, kaçtım.
Şahin uçtu, kör oldu. Bu üç. Ara ve birini buldum. Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Aho.
Birini buldum. Küçük sıçağın.
Vandal alıyorum. Birinize atarım. Ben Spectre oynayacağım. 4 kill aldık. Devam. Spectre neymiş ya? Oynatıyor ya. Oğlum efektleri falan çok iyi. Bak şu sesi falan. Çekiş sesi çok iyi. Sıkış animasyonu falan. Bak reload atarken bir tane elektrik geliyor. Bak aşağıdan bir elektrik geliyor. O şarjörü taktığı yerde. O çok iyi. Zınk yaptık ya.
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Bilerek kendimi kör ediyorum. Aa oğlum. Bela. Rakip takım bela atmaya girmiş oyuna. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza giderse bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Bunlar benim için önemli şeyler. Bitiriş efektini de göstermiş oldum bu şekilde. Ben bunun efektlerini pardon. Renklerini açmayı düşünüyordum. Bunun önünde bir tane mavi bir renk var. Orada elektrikler gidip gidip geliyor. Bunların moru var, yeşili var. Sanırım sarısı vardı. Açmayı düşünüyordum ama hiç gerek yok bence ya. Hiçbir şey etki etmiyor. Böyle silah bir değişik hava katmıyor. O yüzden hiç gerek yok.
Çekilin yolumdan.
Hop attık flash pick'imizi.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.
Spike B'de düştü.
Bir düşman bırakıyoruz derken adam da bize bir tane bırakıyor. Bir tane mermi bırakıyor böyle. Bir tane bıçak bırakıyor bize.
İstediğin var mıymış?
Çok iyi. <laughs> Seçil atsana. Teleporta girdi lan.
A'da düşman görüldü. Ne görecek?
Kurt attım şöyle bir. Hop garip kontu gönderdik. Jet ne haber kardeşim? Sen ne haber?
Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Yeri de lamada lamada. Hahaha bela. Arcasios Belasios. Zınk. Spectre ile bela atmıyorum da ne bileyim ya.
Jet burada.
Atladı.
Spike B'de düştü.
Zınk yaptık bir tane.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
Yakın yakın.
Zınk. Bitiriş efekti çok iyi ya. 576 abonedeyiz şu an sanırım. 576 olması lazım abone. Attık. Hop zınk.
Şey çekemiyorum şu an.
Ben de E veremedim sana.
Evet, bakıyorum şey yüzünden.
Hop. Hop. Hop.
Ne yapıyorsun?
Öl lan.
Challenge'ı bozduğun için öyle oldu.
Öyle mi?
Kanka bir şey diyeceğim. 7 dakikalık videodan para kazanıyor musun?
Efendim? Kanka daha para kazanmam açık.
Nasıl ya?
Abone değilim ya.
Kanka.
Kanka abi.
Spike yerleştirildi.
Kurt atayım bekle.
Ne var kanka?
İsa yok.
Düşman kaldı.
Oğlum arkamdan gelmiş.
Kalan son oyuncu.
Evet. Bakalım bitiriş efektine nasıl güzel.
Olmadı canım. Spike B'de
Hop hop. Hop Reyna. Hop. <laughs> Bu sefer zıplayamadım. Hop. <laughs> Adam 3 saattir bana sıkıyor.
bir düşman kaldı.
Biz gelene kadar adam kaldı.
Tertemiz.
Sen az kill almadın ya. Sana adam bırakmadılar, öyle düşün.
Öyle oldu zaten.
Aynen be. Hiç kusura bakma, duvarın kırıldı. Çılgın herif. Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Geliyorum.
Spike A'da düştü.
Görevin daha bitmedi.
Pardon pardon pardon.
Düşman kaldı.
Hop vurduk bir tane. Aa, base'de sanırım. Aldım Spectre'yi, dedim bir video çekeyim, oyun yürüyeyim.
Çalamadım ya.
Dedim abi oyuna. Başlattım karşılaşmayı, aramayı. 4 kere. Bir iz geliyor, bir icebox geliyor. Bir iz geliyor, bir icebox. Bozuyorum. Bu kadar büyük maplerde Spectre oynamak cidden çok zor. O yüzden düzgün bir map gelesiye kadar bozdum. Hatta ceza falan <laughs> yedim. Bayağı değişik şeyler oldu. Hemen şuradan bir koşalım. Bizde kuş, kuşmuş, kuşmuş, kuşmuş. Adamlar niye açılıyor şortta? Hop kardeşim, ne haber? Ben de iyiyim. Selamünaleyküm. Ay, flashla yakalandım.
Ayakta kalan
Hop, son kill'i de ben aldım. Zınk zınk.
Yeniçeri o. Seni kör etti.
Adam da kör oldu ama adam nerede?
Öldü kanka.
Hepsi ölecek bak izle.
Nasıl öldü?
Öldü. Da bu battı mı?
<laughs> Adam ölmüş. Hop hop hop. Kör oldu. Öldü. Değişik değişik işler ya şu an. Backside'da var ya. Aa, soldaymış. İki backside, iki backside.
bir düşman kaldı.
Ay. Arkadaşlar video
Elinize sağlık.
Nice.
Ha, dizi oyuncusu mu?
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir türlü konuşamadım. Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. 21 kilo. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye bye.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
I make you wanna say.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my.